Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli kremalı mantar çorbası tarifi paylaşacağım. Videomu sonuna kadar izleyip yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi hemen tarifimize geçelim. Tencereye önce 3 yemek kaşığı sıvı yağ ve 1 yemek kaşığı tereyağı alalım. Tereyağı eridikten sonra doğranmış soğanı ekleyerek kavuralım. 6 adet doğranmış mantarı ilave edelim. Mantarlar suyunu salıp çekinceye kadar kavurmaya devam edelim. 1 yemek kaşığı unu da ilave edip birkaç dakika daha kavuralım. Üzerine 1 paket sıvı krema ilave edelim. Tuz ve karabiberini ekleyip kaynamaya bırakalım. Yeteri kadar sıcak su ilave ederek orta ateşte 10 dakika daha pişirelim. Ve çorbamız servise hazır. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Açıklamalarda detaylı tarifimi bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.